Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy'nin ilk bölümündeyiz. Yani bir değil iki. Şimdi bu sefer sesler açık. Hatta biraz daha açayım. Korku dolu olsun. Şimdi ilk geceden başlıyoruz. 1 ST Night. Evet, başladık. Şurayı yok etmeye çalışıyorum. To use your flashlight'ı. Çünkü orası gerçekten sinirimi bozuyor. Gitti. Öyle diyorsun ha? Anladım, anladım. Kısa kes, kapa. Uzatma. Kısa kes lan. La tamam tamam anladık. İlk gece daha bir şey çıkmaz ya, rahat. Sen tüm oyun boyunca konuşacak mısın adam? Yoksa susacak mısın? Kapa kapa. Aa, ha kapadı sonunda. Aa. Ha pardon. Şurada pizza vardı ya. Orada şu parçayı göremedim. O yüzden.
Lan. Bir... Aa. Şimdi o Cam 3'tedir. Dur müzik box'ı bir doldurayım. Bak tahmin etmiştim. Başka kimse hareketlenmedi değil mi? Ha, hele balon boy gelince zaten sıçtık. Balon boy ha, yerinde rahat o. Dur müzik box. Ah. Heh. <gasps> Chica da gitmiş. Ortada biri var. Kesin Chica. Bana durun saat 2. Lan. Bak ben Freddy'yim Chica. Gitmemiş lanet karı. Ya şimdi gitti herhalde. Gitti mi? <gasps> Ana. Lan daha ilk gecedeyim lan. Toy baskınına uğradım. Önüme çıkacak. Gitmedi. <gasps> Bonnie, Bonnie, Bonnie. Yani Toy Bonnie. Oo, bana bakar mısın? Saat 4. Şarjım hala full. Bende bir değişiklik var ya. Hiç şarj gitmemiş. Gitmesi lazım ya. Bir de tüm oyuncaklar da geldi. Aa. O geldiyse sorun yok. O direkt atlamıyor en azından. Önüne çıkıyor. Yani bekliyor şurada. Ventilatörün orada. Ama Bonnie yani Toy Bonnie ve Toy Chica önüne atlıyor.
Yok abi, bende harbi bir farklılık var. Bakar mısın? Saate ve şarjıma bakın. Daha %100. Ben yanlışlıkla... Yok. Yok ha. Ya saat 5. Şarjım gitmemiş bile. Nasıl oluyor iş anlamıyorum. Acaba telefonla konuşurken bir şey mi yaptık? Ne yapmış olabiliriz ki? Ana! Biri geliyor. Ama sadece toylar hareketlendi. Eyvah, sıçtık. Bonnie. Ha, sıçtık. Bonnie yok değil mi? Bonnie burada zaten. Orta. Ha, şarjım şimdi gitti daha. Aa, saat 6. İkinci gece. Ay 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 ay. Heh, bu sefer mute kal diyeceğim. Hiç adamı çekemem. 2 saat konuşmasını. Nedense biraz böyle yavaş oynuyor oyunu. Baksanıza. Heh, bu gece şimdi Foxy saldırısı çok. Hele Balon Boy saat 4'ten sonra iyice yani deliriyor.
Arkadan sanki buzdolabı sesi geliyor. Ya bu ses buzdolabının da olabilir. Ay, ventilatörün de olabilir. Toylar yerinde. Bizim Foxy falan onlar da orada. Aa, Mangle geliyor. Ama Mangle burada niye buraya geliyor ki? Burası geride bir yer. Mangle'a göre. Ve niye geriye gitsin ki? İleri gelmesi gerek onun. Bonnie. Zaten hep Bonnie. Toy'u da oldu da hep Bonnie. Bonnie'de herhalde yanlış bir kod hatası yaptılar. Hepsinden önce Bonnie geliyor. Yani Toy'larda Foxy falan onların arasında hep Bonnie. Sıçtık. Sıçtık. Balon boy hareketlenmiş. Nerede ki bu? <gasps> Mangle. Ne? Ay. Anam, anam. Anam sıçtım. Şöyle biz bir takalım da. Aa. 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 Sıçtım. Mangle mı geliyor? Benim şarjım çok zor gidiyor. O yüzden oyunun eğlencesi kalmıyor. Aa. Yine git. <gasps> Bonnie, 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 Toy Bonnie. Gitmiş. Ortada kimse yok değil mi? İyi, dur şu yanlara bakalım. <gasps> Durun bir ya. Aa. İyice oyuna çevirdiniz. Zaten bir oyun. Ne beklersin ki? Aa, yeter. Chica. Toy Chica. Foxy. Slash Foxy. Sıçtık. Balon boy. Balon boy. Balon boy. Heh, gitti o. Baktı. Aa, o nereden çıktı be öyle? Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmazsınız artık yani. Hadi görüşürüz.